Evet, herkese yeniden merhaba. 150. metin çevirisiyle devam edelim. Vücut dili. Belki en şaşırtıcı teori. Çıkan, Kinetics'ten çıkan en şaşırtıcı teori belki nedir bu kinetics? Çalışması, beden hareketlerinin çalışması olan Kinetics'ten çıkan en şaşırtıcı teori ileri sürüldü. Tarafından, profesör şu tarafından ileri sürüldü. O inandı. Neye inandı? Fiziksel görünümün genellikle kültürel olarak programlandığına inandı. Diğer bir deyişle biz öğreniriz. Bizim ifadelerimizi diyelim. Yüz ifadelerimizi biz öğreniriz. Biz doğmayız, onlarla doğmayız, onları öğreniriz demek istiyor. Bir bebek sahiptir. Genel olarak biçimsiz yüz özelliklerine sahiptir. Yani gözleri, ağzı, burnu ve çenesi gibi biçimsiz yüz özelliklerine genel olarak bir bebek sahiptir. Bir bebek, bahsi geçen profesöre göre bir bebek öğrenir. Nereye koyacağını, onun özelliklerini nereye koyacağını öğrenir. Ne yaparak? Bakarak. Onun çevresindekilere, ailesine ve arkadaşlarına bakarak onun özelliklerini koyacağı yeri öğrenir. Ya da nereye koyacağını da diyebiliriz. Koyacağı yeri, nereye koyacağını bir bebek öğrenir. Bu yardım eder açıklamaya. Niçin insanların, hangi insanlar bazı bölgelerde, Amerika'nın bazı bölgelerindeki insanların niçin göründüğünü, çok fazla benzediğini diyelim. Benzediğini, niçin çok fazla benzediğini, Amerika'daki bazı bölgelerdeki insanların niçin çok fazla benzediğini açıklamaya yardım eder. Şuradaki ve Güneyliler sahiptir ortak yüz özelliklerine. Hangi? Açıklanamayan, genetikle açıklanamayan ortak yüz hareketlerine sahiptir şu bölgedeki insanlar.
Tam şekli, ağzın tam şekli belirmemektedir. Doğumda belirmez. O öğrenilmektedir. Sonradan öğrenilmektedir. Gerçekte son şekli, ağzın son şekli biçimlenmez. Ne zamana kadar? Kalıcı dişler konulana kadar. Yani çıkana kadar demek çevirirken daha hoş oluyor. Çıkana kadar ağzın son şekli biçimlenmez. Bir koca ve eş birlikte bir süre boyunca. Şimdi birlikte olduktan, birlikte vakit geçirmesiyle de diyebiliriz. Birlikte bir süre birlikte olmasıyla bir koca ve eş genellikle başlar. Benzemeye başlar. Oldukça benzemeye başlar. Biz öğreniriz bizim görüntümüzü nereden? Bizim çevremizde olanlardan, bizim çevremizden öğreniriz yani. Budur belki de niçin tek bir ülkede alanların var olduğu, niçin, hangi alanlar? İnsanların güldüğü bölgelerin diyelim. İnsanların güldüğü bölgelerin var olduğudur. Daha fazla neyden? Olanlardan, diğer ülkede olanlardan daha fazla niçin güldüğü belki de sebebi budur. Yani burada ne demek istiyor? Bir ülkede daha fazla gülen insan sayısı varken, daha güler yüzlüyken diyelim bir ülke, diğer ülke öyle olmayabiliyor. Ülkedeki insanlar da birbirine benziyor. Bu da işte beden dilini bu şekilde açıklamaya çalışıyor. Amerika'da, örneğin Amerika'da Güneyliler güler, sık sık güler. Şurada ise onlar güler, daha az güler ve batı kısımlarında, New York'un batı kısımlarında hatta daha da az diyelim. Hatta dediğine göre daha da az. İnsanlar, şuradaki insanlar, yani New York eyaletinin şurasındaki insanlar güler, daha az güler. Neyden? Olanlardan. Atlanta'daki şurada olanlardan daha az güler. Bu yüzden çoğu güneyli bulur şehirleri, bu gibi şehirleri, yani New York bu gibi dediği New York gibi şehirleri soğuk ve sokulgan olmayan, dostça olmayan ve soğuk bulur. Bu yüzden çoğu güneyliler.